Evet arkadaşlar. Puzzle Ring'i nasıl bulduk? Şu an Cellar'da nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Şu an sanırım şu işaretlere göre ilk o işarete değeceğiz mi? Değeceğiz herhalde. Deyip kaçacağız oradan. Öyle deneyelim. Olmuyor şöyle. Allah Allah. Değil mi? Tek tek değeceğiz muhtemelen ya. Şöyle düşünürsek önce şuna değsem, tabii önce yeşile değerim. Oradan önce yeşile deyip deyip kaçmayı denesem, tabii önce ya da soldakine, ya sağdakine ya soldakine. Yani soldakine deyip başlayalım bakayım ya. Soldakine deyip kaçalım bakalım. Dey bakalım ne oluyor. Yok. Tamam, iki tane yeşil var. Diğerine deyip kaçalım. Aha, çalıştı. Mekanizma çalıştı. Tamam, bu da çalıştı. Sonuncuya değeceğiz. Muhtemelen oldu. Buymuş. Puzzle Ring'in nasıl açıldığını da öğrenmiş olduk. İçinden ne çıkıyor? Tabii ki Blizzard'ın mükemmel hareketi, hiçbir şey. Puzzle Ring budur arkadaşlar.